Arda Turan ve Aslıhan Doğan, iki bin on sekiz yılının Mart ayında yaptıkları sade bir nikahla hayatlarını birleştirme kararı almışlardı. Turan ve Doğan çifti evlendikleri sene olan iki bin on sekiz yılında ilk kez anne ve baba olma hissini tattı. İlk çocukları iki ila üç yaşlarına geldiğinde Aslıhan Turan ikinci bebeklerine hamile kaldı. Gözde çift, iki bin yirmi yılında da ikinci oğulları Asil Aslan'ı kucaklarına aldı. İki erkek çocuğu olan Arda Turan ve Aslıhan Doğan'ın her fırsatta ne kadar kalabalık bir aile olmak istediklerini dile getirdiklerini biliyoruz. Doğan, ikinci bebeğini dünyaya getirdikten sonra bir de kız annesi olmak istediğini, kısmet olursa ikimizin de istediği bir şey. Arayı açmadan üçüncü çocuğu doğurmak isterim. İki oğlum var ve üçüncüsü kız olursa çok mutlu olurum. Kızım olursa adının Farah Aslıhan olmasını istiyorum, sözleriyle açıklamıştı. Büyük bir aile kurma hayallerinden bahsederken beş çocuk istediklerinin altını çizen Doğan ve Turan cephesinde yepyeni bir gelişme yaşandı. Sağlık problemleri yüzünden bir süre yeniden anne olma hayalini rafa kaldıran Aslıhan Doğan'ın altı haftalık hamile olduğu öne sürüldü. Hürriyet'ten Mehmet Üstündağ'ın haberine göre, Arda Turan ve Aslıhan Doğan ikilisi yeniden anne ve baba olma heyecanını yaşıyor. Cinsiyeti henüz belli olmayan müjdeli bebek haberi ailede bir hayli büyük mutluluğu beraberinde getirdi. Umarız ki, ünlü çiftimiz bebeklerini sağlıkla kucaklarına alırlar. Sizin tahminleriniz neler? Sizce üçüncü çocukları kız mı olacak erkek mi? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.